Can Yaman for Children adını verdiği derneğiyle başlattığı dayanışma projesi kapsamında İtalya turuna çıkan Can Yaman, projeden elde edilecek gelirin bir kısmını Türkiye'deki depremzede çocuklar için kullanacak. Yaman'a İtalyan polisi de eşlik ederek koruma sağladı.
Şimdi evet bak Yeliz, onu hatırlatacağız. Can Yaman ilk artık kariyerime İtalya'da devam ettirmek istiyorum diye bir yola koyuldu ve yanılmıyorsam 2 yıl önce İtalya'ya gitti. Havalimanından başlayarak evet, otele gidene kadar hep böyle genç kızlar, genç kadınlar yollarına böyle kendilerini atıyorlar.
Yerleşti oraya öyle mi?
Denildi ki bu kast ajansından topluyorlar, önüne getiriyorlar ama yıllar içinde gördük ki gittikçe artan bir şey.
Ama yani
Yani bu kadar da kas çalışmaz be kardeşim.
şöyle bir şey, şimdi bir Kıvanç olsa kas demem. Bak Burak olsa demem. Can bence çok başarılı bir vücuda sahip. Şunu getirip getirip durmasından <laughs> insanın siniri bozuluyor. Ama hani böyle tanınırlık olarak yurt dışında çok fazla hayranı olabilecek bir projede öyle bir...
Erkenci kuş.
İşte bir tane tamam bir proje bu
Erkenci
Bazen
kadar yıl mı?
bir projeye bakıyor zaten.
bir projeye bakıyor ve kime hitap ettiğine bakıyor.
Bir proje.
Kaybettik yani bu arkadaşı. Gitti orada mı yaşıyor?
Çocuk oranın diline, kültürüne de hakim. İtalyan koleji mezunu zaten.
Bir de gitti orada.
Normalde hukuk fakültesi bitirdi. Orada dersler aldı,
Tabii.
Ama çok yakışıklı.
kendini geliştirdi. Şimdi bu çocuk harbi harbi, harbi harbi orada
Vücut falan.
Bak sadece yakışıklıyım deyip oturmadı.
tutturdu.
Üstüne çalışıyor. Bir de İtalyancayı onlar gibi nasıl konuşurum diye halk İtalyancası öğreniyor. Bak İtalyan kolejinden mezun olduğu halde ve açık ara yani hiç daha kas.
Bir de İtalyan erkekleri çok yakışıklıdır derler. Gitti yani oraya. Kendini o kadar yakışıklının arasına.
Ya.
<laughs>
Üstüne İspanyolca öğreniyor. Bir de İngilizcesi var.
Ya şimdi orada bir dizide başrolde bir makarna markasının yüzü oldu.
Çok büyük paralar kazanıyor.
Bir otomobil markasının yüzü oldu.
Parfüm,
Kendi adına parfümler çıkardı, yok satıyor.
iç çamaşır.
Kitap çıkardı. Katıldığı programlardan 100.000 euro alıyor.
Bir programa katılıyor.
Şaka yapıyorsun.
Programdan 100 bin euro alıyor. Sadece 2 saat oturuyor.
O 100 bin değil 10 bin falan olmasın?
Hayır.
Hayır, 100 bin.
100 bin euro.
100 bin euro. 100 bin euro alıyor.
Evet.
Hep birlikte İtalya'ya gidiyoruz. Benim de yeni projelerim var. İtalya'da yapayım o zaman onları. Evet, ben de hem işletme hem yeni mekan hem kendi markamla ilgili bir sürü projelerim var.
Evet. Sen bir ara gözünü Hollywood yıldızlarına dikmiştin. Dolayısıyla gidebilirsin. Ne olacak ki diyor, Brad Pitt'le Angelina Jolie'yi getirecektim.
Evet. Evet, gerçekten, çünkü o zaman film festivali yapılıyordu ve yurt dışından ünlüler geliyordu o belediyede biliyorsunuz. Getirmek o kadar da zor değildi yani.
Senin gözün yükseklerde.
Bunları da gözümüzde de çok da büyütmeyelim. Parayı bastıktan sonra herkes her şeyi getiriyor yani.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Peki sana bir şey söyleyeceğim.
Ne geliyor acaba?
Biraz önce dedin ki Can Yaman için şu çocuğun göstermeyin. Yani fiziğine hayranlığını dile getirdin çünkü.
Ha, geliyor. Ha.
Evet, demez olaydım. <laughs> Ne çıkacak?
Kıvanç mı Can Yaman mı?
Ay tabii ki Can ya, ama şimdi çok başkalar. Kıvanç'ta vücut falan yok.
Hı.
Yok öyle bir fizik mizik, omuz, hiçbir şey yok. Kıvanç hoş, yakışıklı, sarışın ki aslında hani baktığında Karayağız Türkiye'yi daha çok temsil eden bir.
Bebek surat.
Sen esmer seviyorsun.
Burak Özçivit ben daha çok tercih ederim hani baktığında da. Ama bunun vücuduyla onun vücudunu lütfen bak, emek var, emek. Çocuk emek veriyor yani. Emek vermeden olmuyor hiçbir şey.
Photoshop değil alın teri diye de açıklama yapmış.
Yani <laughs> senin bakışlarından ne anlatmak istiyorum?
Hayır, senin bakışlarına bakıyorum. Senin emek var, emek.
Evet, lütfen şunu şöyle.
Emek var, evet.
Sinirimiz bozuluyor olabilir. <laughs>
Bayağı emek veriyor.
Tebrik ediyoruz annesini de. Annesiye çıkmıştı bir gün bu.
Niye sinirin bozuluyor ki? Takdir et geç. Ne açıdan sinirin bozuluyor?
Yok, ben de bir anda baklava yapasım falan geliyor kendime.
Yakışıklılığına, yakışıklılığına.
O yüzden bozuluyor. Çok deşmeyelim.
Ha, kendinle şey yapıyorsun.
Kendime kendime tabii.
Evet.
Yani gerçekten paraya para demiyor. Dijital bir platformda yine başrolde ve bölüm başına 1,5 milyon lira kazanacaktı.
Çok iyi.
O para tabii euro bazında yükseliyor, 2 milyon olmuştur.
Ama keşke kendi ülkesine, yani kendi ülkesinde harcasın, yatırım yapsın, ülkeye katkısı olsun ve ülkesinde de projeler yapsın.
Tabii ki. Yapıyor.
Yani hani böyle iyi, yetenekli, yakışıklı oyuncularımızı kaybetmeyelim.
Canım zaman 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 geliyor. Bir de iyi bir teklif alırsa gelecek.
Bence de.
İlla da yapacağım diye gelmesine gerek yok ki.
Evet, devam edelim turumuza.
Filiz Akın huzur veren duru güzelliğini yansıtan birkaç yıl öncesine ait bir videosunu paylaştı. Güzeller güzeli oyuncuya hayranlarından tebrik mesajı yağdı.
Evet, Snob Magazin'in çektiği bu görüntülerin üzerine biraz konuşalım. Oyuncu Güven Kıraç 63 yaşında, uğruna 12 yıllık eşinden boşandığı sevgilisi Merve Nur'la Nişantaşı'nda görüntüleniyor. Merve Nur muhabirleri fark edince, Merve şu anda bak sevgilisi Merve Nur.
Bu sevgilisi mi, eşi mi? Biraz önce gösterdim. Ha.
Görüntüyü getirelim arkadaşlar. Merve Nur muhabirleri fark edince panikliyor ve sevgilisinin elini, Güven Kıraç'ın elini bırakıyor. Güven Kıraç ile ise tam aksine sevgilisinin elini tutmak için çaba gösteriyor. Bak buralarda bir geriliyorlar artık.
Evet. Ama çok popüler bir caddedeler. Biliyorlar ki burada 24 saat muhabir var.
Evet, kesinlikle. Evet.
Gizli bir şey olan zaten burada böyle aleni yürür mü?
Yok.
Kız bir anda bir refleks gösteriyor ve o eli bırakıyor.
Belki yanlış yapıyor ama belki panikliyor. Güven Kıraç
Daha alışık
Sonra diyor ki
ısrarla.
değil.
sal bebeğim sal diyor bak boş ver diyor. El hareketi <laughs> ne yapacağım boş ver.
Evet, aynen öyle zaten. Tut elimi bir şey olmaz. Bırak çeksinler diyor.
Çünkü alışık değil kameralara ve objektiflere, alışır bir süre sonra.
Aa, evet çok bariz bir şekilde kötü olmuş o.
Evet bak
Güven
Bir de
gerilmişler.
için kötü.